Yeşilay Kütahya Şubesi Olağan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Mevcut Başkan Profesör Doktor Fulya Topçuoğlu Ünal oy birliği ile yeniden başkan seçildi. Yeşilay Kütahya Şubesi Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Kurula Kütahya Milletvekilleri Avukat İshak Gazel, Ceyda Çetin Erenler, MHP İl Sekreteri Mehmet Karabekir ve Kadın Kolları Başkanı Hülya Öztürk, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Osman Gezgin, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Fatma Uz, İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan, Kültür ve Turizm İl Müdürü Zekeriya Ünal, İşkur İl Müdürü Kamil Uçan, Kütahya Kızılay Kadın Başkanı Semra Sarıışık Tozar Aydın, dernek başkanları ve üyeleri katıldı. Tek listeyle gidilen kurulda Profesör Doktor Fulya Topçuoğlu Ünal güven tazeledi. Toplantı sonunda söz alan Yeşilay Kütahya Şube Başkanı Profesör Doktor Fulya Topçuoğlu Ünal emeği geçen herkese teşekkür etti. Zararlı maddelere erişim kolaylaştı. Kurulda bir konuşma yapan AK Parti Kütahya Milletvekili Ceyda Çetin Erenler, Yeşilay'ın bizim yüreğimizdeki yeri çok ayrı. Kütahya'mızda kıymetli babamın ve birçok değerli büyüğümüzün emekleriyle sayısız gencimizin hayatına dokunarak geleceğini güzelleştiren asırlık çınar Yeşilay'ın daima yanında oldum, yanında olmaya da devam edeceğim. Çağımızda teknolojik gelişmeler hızla artarken kişiler arası iletişim de artıyor. Zararlı maddelere erişim kolaylaştı. Tüm bunların üzerine de bir de teknoloji bağımlılığı ortaya çıktı. Maalesef çoğu gencimiz vaktinin çoğunu sanal bir dünyada geçiriyor. Geleceğin güçlü Türkiye'sinin sahibi bedenen ve ruhen sağlıklı nesillerimiz olacaktır. Çocuklarımızı her türlü bağımlılıktan korumak öncelikli hedefimizdir. İnanıyorum ki bu hedefe ulaşmamız için milletimizin topyekün bilinçlenmesinde Yeşilay Cemiyetimiz 100 yılı aşkın süredir olduğu gibi bundan sonra da önemli görevler üstlenecektir ifadelerine yer verdi. Hep birlikte mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Yeşilay bünyesinde her türlü bağımlılıkla mücadele yürütenlere, Yeşilay Danışmanlık Merkezlerine, rehabilitasyona ihtiyaç duyan vatandaşların yanında olan herkese teşekkür eden Ceyda Çetin Erenler, Rabbim gayretlerini ve başarılarını artırsın. İnşallah ülkemizde tek bir bağımlı bırakmamak için azim ve kararlılıkla hep birlikte mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Yeşilay için özveriyle çalışan, gönülden destek olan tüm delege, üye ve gönüllülerimize selamlarımı, hürmetlerimi sunuyor. Yönetim kurulumuza çalışmalarında başarılar diliyorum diyerek sözlerini tamamladı.
Yeşilay bir asırlık çınar diyoruz. 100 yılı aşkın bir süredir gerçekten çocuklarımıza, gençlerimize her türlü bağımlılıkla mücadelede öncü olan bir kuruluşumuz.